Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Cargo Simulator güncelleme videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator'ın beta sürecini inceliyoruz arkadaşlar. Bugün beta'da neler geldi, daha neler gelecek, Scania ne zaman gelecek, online sistemi nasıl oldu, yeni dorseler geldi, üç adet yeni dorsemiz geldi. Tomruk dorsesi, hafriyat dorsesi ve şu anda arkamda gö- gördüğünüz şu bebek dorse geldi arkadaşlar. Araba taşıma dorsesi bunun ismi. Bugün beta hakkında konuşacağız. Ee, dediğim gibi siz de beta hakkında sorularınız halen varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Size bir dahaki güncellemede bunlar gelecek. Ee, bir dahaki güncellemeye de eklemek istediğiniz bir şey varsa, gelmesini istediğiniz ek, ek bir şey varsa yorumlarda yazın. Yapımcıya hemen bunu ışık hızında bildirelim abi. Bu arada e, Street Ranging e, videosunu izlemediyseniz lütfen o oyuna destek verirseniz sevinirim. Onun da yapımcısıyla iletişime geçip o oyun, oyunu da güzel bir yerlere getireceğiz. Belki bir sponsorluk falan kurarız oyunun yapımcısıyla. E, o videoya da gidip bir like atarsanız sevinirim. E, bana destek gösterin yani o videoda. Ki yapımcı adresine izleniyor video. Bunu artık reklam vereyim gibisinden. Paramız iki yüz on dört bin. Bu arada çok sorun oluyor abi. Volvo'ya ne zaman geçeceğim? Volvo geçmeyeceğim mi? Volvo geç abi, sen Volvo'cusun gibisinden. E, Volvo'ya geçeceğim ama fakat biraz F-Max kullanmak istedim. Zaten Volvo'ya geçtikten sonra daha önümde geçecek bir tır olmadığı için biraz F-Max'te kalmak istiyorum. Ee, artık Volvo'ya belki geçmem. Belki Scania'yı beklerim. Belki geçerim. Scania'yı beklemem. Ee, şu an e, Scania ne zaman gelecek sorusuna da aklımda tam bir net bir şey yok ama e, versiyon bir nokta onda Scania'nın gelmesi planlanıyor arkadaşlar. Versiyon bir nokta onda Scania'yı bekleyebilirsiniz. Görebilirsiniz daha doğrusu. Şimdi şuradan biz hop buradan oradan yapıp buradan sağa girelim. Şimdi yenilikler olarak e, ilk önce dikkatimi çeken beyaz beyaz şurada sol üstte e, benzin e, deposu. O biraz daha koyuydu, onu arttırmışlar. E, o, yani ufak detay bunlar. E, onun dışında abi e, alt panelimiz değişmiş. E, normalde e, farlar, selektörler sol taraftaydı. Bunu sağ alma sebepleri ne? Bence çok mantıklı bir sebep. Az önce beta'yı yüklerken Discord'da işte Sefa, Mustafa ile falan e, konuşuyorduk. Bence dediler çok mantıksız olmuş e, sağ almaları ama şöyle mantıklı olmuş. E, selektör soldayken abi, şuradayken, ıs sabitlemedeyken e, o selektör yapmak için direksiyonu bırakıyorduk. E, hızlı giderken selektör yaptığında da arabanın kontrolü e, bizden çıkıyordu. O yüzden bunu sağ almışlar. Yani direksiyon değil de e, direksiyon değil de gazı bırakarak şöyle selektör yapıyorsunuz. Daha mantıklı olmuş bence. Ondan sonra hız göstergesini yanına almış. E, önceki sürümde e, hız sabitlemeye bastıktan sonra frene bastığınızda e, çıkmıyordu. Tekrar gaza bastığınızda çıkıyordu. Ama şimdi şu an hiç frene falan basmıyorum. Tekrar hız sabitleyicinin üstüne bastığında e, aktif e, on ve off yapabiliyorum kolayca. Bunu düzeltmişler. Benim gözümden bir şey kaçmaz reis.
Bunları kaçırmayız yani. Şöyle hop buraya geçelim. Hafriyat dorsesi e, bulamadım. Beni biliyorsunuz kısa yükleri seviyorum. dört yüz kilometre büyük buldum. Şu an kilometrede ne-, neden ilerlemiyor onu da tam çözmüş değilim. Bir bug olmuş olabilir. Sefa'nın dediğine göre yol bug'ları halen devam ediyor. Güncelleme notlarında zaten, e, en önemlisi buydu. Yol bug'ları dedi yapımcı. Biz göremedik. Yani bilmiyorum artık sistemsel mi oluyor? Çünkü bana da çıkmıyor, anladın mı? Bana bir defa çıktı. Onu da zaten direkt yapımcıya bildirdim. Onun üstüne zaten bu güncelleme geldi. Ee, bana da çıkmıyor, yapımcıya da çıkmamış. Yani diğerlerine nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok. Sistemsel telefon, yani telefondan mı oluyor acaba diyorum. Hiçbir fikrim yok. Araç dorsesini şöyle dıştan gösterecek olursam, şöyle hatta sabah yapayım ben. Şöyle gün ışığıyla da bir dorseyi görün. Normal yoldaki bot araçları taşıyoruz bu arada. Araç renkleri tabi değişebilir. Size daha farklı araçlar gelebilir. Dorse genel olarak güzel ve kaliteli duruyor açıkçası. Yani bayağı iyi duruyor bence abi dorse. İyi de araba taşıyoruz yani, altı tane araba taşıyor. altı tane araba on dört ton. İyi. E, hafriyat dorsesi otuz altı ton muydu? otuz beş ton muydu? Neydi abi? Hafriyat dorsesi aşırı tatlı olmuş. Zaten, e, bundan sonra çıkarmazsam hafriyat dorsesini çıkarmam. Tomruğu da belki, e, Volvo'da falan çıkarmam ama, e, Tomruk ve hafriyatı gerçekten çok beğendim. Beta'ya, beta nasıl indirilirsiniz onun videosunu çekmeye gerek yok. E, burada söyleyeyim direkt onu, biraz geç oldu ama şu an videoda altıncı dakikada. E, siz de sonuna kadar izleyin abi, sabırsız olmayın yani. E, bekleyen muradına ermiş mi ne, öyle bir atasözü mü deyim mi ne vardı öyle yani. E, beta'ya da şimdi şöyle yapacaksınız. Play Store'a girdikten sonra eğer beta ile kayıt olduysanız, e-postanızı verdiyseniz verdiğiniz e-posta açık olsun Play Store'da. Ya atıyorum yedek e-postanız vardır, onda olmasın. Verdiğiniz e-postaya girin. Ondan sonra gidip, e, ayarlara girin. Oradan uygulamalara girin. Artık oradan tüm uygulamalar çıkabilir. Çıkmazsa tüm uygulamalara basın. Bir şekilde tüm uygulamaları bulup Play Store'u bulup ona basın abi. E, Play Store'u orada veriyi sil yazıyor. Veriyi sil dediğiniz zaman bakın Play Store'u falan silmiyorsunuz veya oyunu silmiyorsunuz. Veriyi sil dedikten sonra Play Store'a geri gidip Cargo Simulator iki bin yirmi bir yazdıktan sonra, e, oyuna, oyunun o ana sayfasına geliyorsunuz. Biraz aşağı indiğinizde zaten beta kayıt olduysanız orada beta'ya katıl, e, vesaire yazıyor. Katıl dedikten sonra hemen şuradan şu yuvarlağa basarak abi çıkıp tekrar uygulamalara basıp Play Store'u bulup veriyi sil yaptıktan sonra tekrar Play Store'a gelip Cargo Simulator iki bin yirmi bir yazdıktan sonra orada direkt bu sefer, e, güncelle butonu çıkıyor. Ona bastığınız zaman da otuz sekiz megabaytlık bir güncelleme iniyor.
Ondan sonra doya doya oynayabilirsiniz abi. Bu arada yardırıyoruz, gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Emran, Emran. <laughs> Bana ufakken arkadaşlarım hiç, bana hiç kimse ufakken ismimle seslenmiyordu biliyor musunuz? Hep Emran, Emran. Yani küçük yeğenlerim Emran abi, arkadaşlarım Emran kanka. Yani böyleydi ufakken adım Emran'dı arkadaşlar. Şimdi başka beta hakkında konuşacak bir şey var mı? O, var tabii ki, neden olmasın. Online sistem abi. Online sistemciğimiz de şöyle buradan, e, şimdi, e, multiplayer seçeneğinizde seçeneğine bastığınız zaman burada sunucular çıkıyor, kıtalar çıkıyor. İşte North America var, e, South America var ve Asya var. E, sadece Avrupa'ya denedim, North America'yı falan denemedim. Asya'ya deneyelim bakalım. Buradan yine Quick, Host ve e, Join olarak var. Host'ta oda sayısı sınırlı demişti yapımcı. Hemen ona bir bakalım, sınırlı mı? otuz kişi olması gerekiyor. Çünkü önceki videolarda öyle demiştik. Evet, e, dediğimiz doğru çıktı arkadaşlar. Önceki videolarda demiştik ki host girdiğiniz zaman sınırsız değil de otuz kişi sınırlı olacak. Bu gayet doğru bir e, söylem olmuş bizim açımızdan. Buna sevindim. Join girdiğimiz zaman zaten bir oda istiyor, ona gerek yok. O da, o da otuz kişilik olacak. Çünkü birisinin odasına girdiğimiz için, ama Quick'e girdiğimiz zaman olay değişebilir. Quick bastığımız zaman da şöyle Asya bir bir diyor. Yani bir bölü bir ne demek abi? Şu an sen varsın diyor ama girdiklerinde herhangi bir sınır yok. Bu bine kadar çıkar e, diyor. E, bu da gayet doğru bir e, şey olmuş. Asya'dan tabi biz çıkalım. Biz Avrupa'ya girelim. Şöyle Avrupa'ya girelim. Quick diyelim. Bakalım birileri var mı? Tabi şu an beta'yı kullanan pek fazla kişi olmadığı için e, mecburen az kişi geliyor yani. Şu an Furkan on üç var. Burada araba işareti var. Buna bastığımızda ne değişiyor hiçbir fikrim yok. Ha şey şey. Ee, şurada abi sağda araba işareti var. Şu an konumun garajın üstündeki işaret sağda. Ona bastığınız zaman Sefa sormuştu bana Discord'da onu. Ee, ona bastığınız zaman atıyorum şöyle haritaya bir genel bakış attınız. Nerede yoğun kişi var, nerede fazla oyuncu var onu görmek için şu araba işaretine bastığınız zaman oyuncuların yoğun olduğu yeri şöyle haritada yeşil kare içine alıyor. Şu anda gördüğünüz gibi adam yanımda zaten. Ha bak şu gelmiş abi, direkt şuradan üst, e, normalde şey yapıyorduk. E, şurada kişi sayısına bastıktan sonra isimlerin üst-, üstteki isimlerin üstüne basarak banlıyorduk. Ama artık öyle olmamış. Oraya bastıktan sonra alttan, e, bir stop işareti, işte yuvarlak şu işaret çıkıyor, ona bastığınız zaman tüm kişileri banlıyor. E, kişinin, e, garajını, mülkünü, malını öğrenmek için de haritaya gir çık yapmanıza gerek kalmamış. Şuradan kişinin üstüne bastığınız zaman garaj sayısı, çekici sayısı, toplam serveti, şirket merkezini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Furkan nerelerdesin Furkan? Bu arada Furkan bu videoyu izliyorsan sana da selam olsun buradan. Duramadık, karşılaşamadık ama olsun, illa bir yerde karşılaşırız, Karşılaşırız reis. Evet arkadaşlar, videomuzu şöyle ufaktan sağda bitirelim. Beta'da gelenleri söyledim ve beta'ya nasıl kayıt olunacağını söyledim size. Şuradan dış kameramıza geçelim. Şöyle güzel dorsemizle abi. Yakan dorsemizle. Ya yapıyoruz bu sporu ya. Bana bak. Harbiden yapıyoruz bu sporu ya. Şöyle bir sesimizi alalım. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın efendim. Açıklama kısmında ve yorumlarda ki linkten Discord sunucumuza gelebilir ve beta hakkında daha gizli bilgiler alabilirsiniz efendim. Çok iyi bakın kendinize. Sağlıcakla kalın.